Arkadaşlar, sabah yürüyüşümüzü yapıyoruz. Hayırlı sabahlar. Tabii şuradan şuraya bakıp gidelim. Şuradaki manzarayı görelim, öyle geçelim. İşte böyle. Hava çok güzel. Temiz. <coughs> Kuşların sesleri çok güzel. Evet, bir gelen arkadaşımız var. Bakalım kimmiş. Fatma hoş geldin. Saliha'm hoş geldin kız. Gel yürüyüş yapalım Saliha. Sabah yürüyüşü yapıyorum canım bir tanem. Günaydın. Bu saatte iyi oluyor. Ne çok soğuk oluyor ne de sıcak oluyor.
Ha, nasılsın Fatma, iyi misin? Salih hacım nasılsın bacım? Nasıl oldun? Hastaydın. Allah iyilik versin Fatmacığım. Sevindim iyi olmana. Günaydın. Bakalım. Ha, gurbetçi hoş geldin. Aleykümselam. Bakın size şöyle bir de su göstereyim.
Senin eline girdi bugün de herhalde.
Dur bir, bir kenara oturayım biraz.
Vallahi bugün
Ha, iyi iyi. Bir de Salih, o şeyi nereden buldun Allah aşkına? <laughs> Bütün böcekler seni buluyor. Salih'im. Dur bir tane. Suyun kenarına getirdim seni Salih. Sabah sabah. Gördün mü? Ay işte burası. Şöyle bir, biraz oturayım. Sürekli yürüyemiyorum. Biraz oturuyorum, biraz yürüyorum. İyi oluyor. Bak, ördekler yüzüyor şurada. Oh. Gel Salih'im, sen de gezdireyim. Bu kadar dinlenme yeter. Yürüyüşe devam.
<laughs> Kavanoza mı koydun? Ya süpersin sen var ya. Zekisin vallahi zekisin. Ben Salih. Şu suyu sana yakınlaştırayım. Hı. Gel kız beraber yürüyelim kız. Çocuklar okula göndermişsin. Ha, bahçeye attı. Geri gelirse? Evet. <laughs> Bence de. Bunlar ne iyi insanlarmış. Ben nasıl güzel bir yere düşmüşüm demiştir kesin. Salih biraz suda oynayalım mı Salih? Bak. <coughs> Anam. <laughs> Şunların güzelliğine. Bak Salih. Hava sıcak olsa biraz ıslanırdık. Ama hava soğuk. Çok güzeller. Gel oynayalım gel. <laughs> Ya genç olsam şunun içinden kesin koşardım bir. Ama genç değilim Saliha'cığım. Şimdi ıslanıp da geri üşüyüp hasta olursam ne olacak? Seni şuradan çekeyim dur. İşte genç olsan her şeyi hesaplamazsın. Anı yaşarsın. Güzel mi manzara? Bu saatte hiç kimse olmuyor Salih. Bu saatte hiç kimse yok. Bak gördün mü manzaramı? Her gün buraya geliyorum Saliha'cığım. Bizim buranın adam bu saatte kalkıp da yürümez. Tembeller. <laughs> Ya çok tatlısın ya Salih abi. Bak gördüğün gibi boş. Daha kimse uyanmamış. Gel şurada senden çay içelim. Bak şurada gözleme yapılıyor. Salih. Sonra gözleme de ısmarlarım. Bak yakmışlar. Isınmış saç.
Falan ekeceğim. Aşağıya. Eksem aslında güzel olur.
Şey, bir gözleme elli liraymış. Buraya bir iki kişi gelmiş mesela. Aha. Aha. Aha şunlardan korkuyorum işte ben. Gördün? Heh. Hadi geri dön. İki tane arkadaş çıktı. Köpekler var yani.
Hamuruna ne koyuyorlar? Şey, patates. Ya içine hamuru sade yoğruluyor da zannedersem patatesli, e, çökelekli. Onu soruyorsun değil mi? Ha, mayasız yok, mayasız. Maya konmaz. Sade yoğurursun. Bunda da maya yok. Aluna hoş geldin. Hamuruna şey tuz, su, un. Başka bir şey konmaz. Ha, sana fikir iyi. Tamam yap.
Yok, dükkana gitmiyorum.
Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam. Ben bu ara yapamıyorum onları.
Saat kaça kadar?
Şimdi Alina hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Bu arada e, ben şimdi kontrole gideceğim ya Salih'a. O yüzden ben yapamıyorum, yiyemiyorum da. Ama çok özledim. <laughs> Börek yapmayı, yemeyi özledim. Ha, kankalar gidiyor. Bunlar ev köpekleri herhalde.
Yok, burada yok.
Ben, ben geri döndüm, onlardan korktum, geri döndüm.
Bir şey yapma. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Evet ya Salih'a. İşte şey, Ekim'in ikisine kontrole gideceğim. <sighs> Bana şey ekmek hamur yeme dedi. Katı yemekler yeme dedi. O iki şeyi ödeme atabileyim diye. Hani bir de benim böbrekler de rahatsız ya. Ondan. Azıcık da şurada dinlenek.
Hüh. Ay. İşte böyle Salih'im. Amin inşallah inşallah. Gidelim bakalım doktorumuz ne diyecek. Şimdi yürüyüşü yaptım. Yürüyüşten sonra da kahvaltı çok güzel olur. <laughs> Salih. Şurada da <laughs> güney çekirdeği çıkmış. Hayırdır sen burada niye çıktın? Buraya atmışlar herhalde çekirdeği. Bak bak Salih. Şunun tadına. Harika. Evet evet tam videoluk. Kapatın, ben video çekeceğim. <laughs> He aynen. Ha şu şeye ay çekirdeğini buraları. Geçenki mantarı burada çektim işte. Gördün değil mi o mantarı? <coughs> Ha bak müziği de verdi. Wow, harikasın sen. Aha, aha bak bak. Ah. Ah şunun tadına bak Salih. Ah. Ah. Anam uyandı, yeni uyandı bu da. Günaydın. Günaydın kız. <laughs> Aa, bir tane daha geliyor bak. Günaydın, bunlar yeni uyanıyor. Bak şu yeni ayıkıyor. Salih'e kapatayım da ben bir video çekeyim. Öpüyorum seni. Teşekkür ederim geldiğin için.
İlayda hoş geldin. Tam ben de kapatıyordum. Hadi görüşürüz canlarım. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Biraz video çekeyim. Görüşürüz Salih'im, tatlım. İlayda görüşürüz canım.